Tekrar iyi geceler.
Eşyalarımı niye karıştırdın?
Yo, ben eşyalarını karıştırmadım.
Eşyalarımı karıştırmışsın Alya.
Aradı mı hemen Nare? Nare'ye bak ya.
Niye bakayım Nare'ye? Bir şey mi söyleyecektin, ne oldu?
Söylemedi mi?
Yok.
E tamam o zaman nereden çıkarıyorsun eşyalarını karıştırdığımı?
Yerleri değişmiş.
Belki temizlik yaparken kızlar değiştirmiştir, oradan oraya koymuşlardır. Nereden biliyorsun?
Değiştiremezler çünkü buradaki herkes bu eşyaların yerinin değişmemesi gerektiğini biliyor. Sen ne konuştun Nare'yle onu söyle.
Seni hiç ilgilendirmiyor ne konuştuğumuz.
Eğer eşyalarımı karıştırıyorsan ilgilendirir, evet.
Karıştırmadım. Merak ettim sadece. Evet böyle her seferinde saatler var, bir şeyler var. Ne varmış, ne yapıyormuş diye merak ettim. Öylesine baktım. Bu kadar.
Ne söyleyecekti bana Nare?
Tokayı sordum, oldu mu? Toka gördüm, ne alaka dedim. Gittim sordum, bu neymiş dedim. Bir şey değil ya, sana mı sorsaydım? O da söyledi, bitti gitti, bu kadar. Ama abartıyorsun ya. İyi o zaman. Madem konuşuyoruz. Niye söylemedin Demir'e Şeyda'nın sana aşık olduğunu?
Adam yeterince acı çekmişti çünkü. O yüzden.